Hastamız Viyana'dan geldi. İdrar kaçırma şikayeti var diye geldi. Öksürünce, hapşırınca, özellikle sporda. Çok genç olduğu için ben hani yapmayalım, biraz zaman verelim dedim ama hocam hayat kalitemi çok düşürüyor dedi. E, ve hakikaten muayene ettiğimde de idrar kaçırmasını gördüm. Ama genç olduğu için biraz zaman vermek istedim ama hastamız dedi ben sporda çok rahatsız oluyorum dedi. Şimdi süreci kendisinden bir dinleyelim.
Behram Hocam gerçekten önce hani yaştan dolayı yapmak istemedi ama sonra evet böyle bir rahatsızlık vardı. Sonra ilgisi, alakası, uçaktan indiğiniz andan itibaren tüm hastane sürecinde sonrasında, hatta şu an bizim ameliyatımızdan geçeli bir yıl oldu.
Bir yıl oldu, evet. Kontrole geldim.
Ee, şu an artık hayat kalitem çok iyi.
Şunu soruyorum, hakikaten spor yaparken e, ve artık şimdi daha rahatsın değil mi idrar açısından?
<laughs> Hiçbir sıkıntım yok. Hiç korku kalmadı. Yani eskiden herhangi bir spor vesaire olduğunda korkuyordum.
İyi.
Gitmeye bile korkuyordum. Ya da evet, özellikle ondan dolayı e, ya da bir hastalık olunca, bir grip olunca, ondan sonra bir öksürme anında maalesef genç yaşta bir doğum yaptım.
İdrar kaçırmadan dolayı.
Belki onun da etkisi vardır.
Evet, evet. O, evet.
Ama şimdi spormuş, hastalıkmış hiçbir sıkıntım yok.
İyi. İyi, çok şükür. Çok mutlu oldum.
E, kendisi Viyana'da da yanımıza geldi, ziyaret etti.
Evet.
Yani gönül rahatlığıyla bazen yaş, genç yaşlarda da olabiliyor. Ben kesinlikle gelin, e, çekinmeden, utanmadan, bu da bir hastalık maalesef.
Çok sağ ol. Çok, çok sağ ol. Allah razı olsun. Ee, dediğim gibi her idrar kaçırmayı operasyon yapmıyoruz ama öksürünce, hapşurunca, hareketle idrar kaçırmanız varsa operasyonu yapabiliyoruz. İdrar kanalının altına destek yapı koyuyoruz. Viyana'ya çok selamlar. <laughs> Sağ olasın.
Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.